Hava güzelken değerlendirelim dedik. Şurada parka geldik.
İyi yaptınız. Var mı projeler efendim? Görecek miyiz ekranlarımızda? Var mı yeni çalışmalar?
Yani şu an görüştüğüm bir yer var, evet. Bir yeni sezonda ulusal kanalda bir iş yapacağız inşallah.
Nasıl bir rolde göreceğiz peki sizi?
Atma öyle Marcel, yere atma ya babacığım. Vallahi yeni yeni dizi, evet.
Yeni dizi mi peki yoksa öyle mi?
Yeni bir iş olacak.
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi? Sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun. Evet.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Hiçbir şey yapmıyorum ya. Sadece işte şey benim için güzel geçti ya.
2024'ü bir değerlendirsek nasıl geçti sizin için?
Oğlumla beraber, onunla beraber büyüdüm işte. Yeni şeyler keşfettik falan. Güzel işler yaptım ben. Hem dijitale yaptım hem sinemaya yaptım, ulusala da yaptım.
Evet.
Benim için verimli bir sene oldu. Umarım 2025'te benim için öyle geçer. Herkes için iyi geçer de şahsımı sorduğun için benim için dedim.
Evet. Aynen. Son dönemde de biliyorsunuz gündem oldu. Menajer ve oyuncu olayları.
Ben takip etmiyorum abi.
Onun işte hep aynı oyuncular üzerinde yapılıyor.
Beni hiç
Diğer oyunculara fırsat tanınmıyor gibi.
al, ben soyarım.
Sizin hani örnek veriyorum audition'a gittikten sonra onaylanıp hemen geri döndüğü rolleriniz oldu mu?
Çok takip edemedim abi.
Ya da birilerinin engel olduğu dedi.
Ben girdiğim her audition'ı aldım abi o yüzden. <laughs>
<laughs> Bu yorum hakkında neler düşünüyorsunuz? Ya da bir izleyici olarak örnek veriyorum bir dijital platformda hep aynı oyuncuların oynadığı bir diziler var, filmler var.
Abi ben buna yorum yapamam. Vallahi bir şey al babacığım.
Tepki de geliyor bununla ilgili.
Ya ben ne? Soydum güzel oğlum, soydum. Ben rızık olarak bakıyorum. Herkes rızkını yiyor ya. Ben çok da detay giremiyorum yani.
Tamam, peki çok teşekkürler.
Hayırlısı olsun. <laughs> Teşekkürler.
Daha fazla şey yapmayayım.